Değerli dostlar merhaba. En sonunda beklenen İsrail saldırısı da gerçekleşti. Beklentiyi karşılamasa da ya da yapılan propagandanın karşılığının bu olmadığı, olmayacağı konuşulsa da İsrail hedeflerine ulaştığını ve İran'a yönelik utanç verici bir yenilgi tattırdığına dair haberler paylaştı ve bu yönde propaganda yaptı. Biliyorsunuz 1 Ekim'de İran'ın İsrail'e yönelik balistik füze saldırısında İsrail'de havaalanları, askeri havaalanları, Nevatim Hava Üssü, Tel Nof Üssü gibi çok önemli yerler vurulmuş. Önce saklansa da vurulduğu ortaya çıkmıştı. Uçaklar da dahil olmak üzere birçok noktada İsrail'e yönelik çok ciddi bir tahribat gerçekleştirildiği ortaya çıkmıştı. İlk saldırıda İran'ın verdiği mesaj neydi? Dronlarla yapılan ve seyir füzeleriyle yapılan, zamanına göre teknolojide birazcık geri kalmış, elde ve envanterde bulunan füzelerle yapılan saldırı alayla karşılanmıştı. Ama İran dedi ki biz bununla bir mesaj vermek istiyoruz. Verdiğimiz mesaj da şudur: İstediğimiz anda İsrail'in her bölgesine bulunduğumuz yerden bir düğmeye basarak istediğimiz aracı gönderebiliriz mesajı vermeye çalıştık. Bu füzelerin veya bu dronların İsrail topraklarına düşüp düşmemesi önemli değil. Bizim onlara ulaşabileceğimize dair vermek istediğimiz bir mesajdı denildi. Sosyal medyada ve birçok mecrada bu alayla karşılandı. Biraz da İsrail'in propaganda gücünün etkisiyle alayla karşılandı. İşte İsrail, İran fobisi, Hizbullah'a karşı olan fobi vesaire. Bunları da üst üste eklediğimizde böyle bir tepkinin olmasını da normal karşıladığımızı daha önce söylemiştik. 1 Ekim'de bir saldırı daha yaptı İran. Bu saldırıda da ne yaptı? Balistik füzeleri kullandı ve İsrail ilk önce bunların tahribatını yalanladı. Herhangi bir etkisi olmadığını söyledi. Ama çevrede o üslerin yakınlarında bulunan amatör kameramanlar tarafından çekilen görüntülerde bu üslerin çok ciddi bir tahribat aldığı ortaya çıktı. Nitekim APO gibi yerlerden yapılan uydu görüntülemelerinde de İsrail'in Nevatim üssü, Tel Nof üssü gibi çok önemli üslerinin hatta ve hatta Mossad karargahında vurulduğuna dair bir takım emarları ortaya çıktı. İsrail de sonradan bunu kabul etti. Amerika da bunu sonradan kabul etti.
Ve ciddi bir saldırı olduğu da ortaya çıkmış oldu. Hemen ardından İsrail bir açıklama yaptı ve dedi ki İran'a bugüne kadar yaşamadıkları acıları tattıracağız. Bugüne kadar İran'a yapmadığımız çok kompleks bir saldırıyı yapacağız ve İran'a bu utancı tattıracağız şeklinde özetlersek İsrail basınında ve İsrail'in propaganda araçlarında bu şekilde bir haber bütün dünyaya pompalandı. Tabii daha önceki Lübnan'daki telefonların patlatılması, çağrı cihazlarının patlatılması gibi kompleks bir güce sahip olduğu düşünülen İsrail'in bu şekilde bir tehdidinden sonra çok büyük bir beklenti vardı. Özellikle İran'ın askeri tesislerine yönelik, İranlı liderlere yönelik, hatta İran'ın nükleer tesislerine ve önemli askeri karargahlarına yönelik çok ciddi bir kompleks saldırı yapılacağına dair bir beklenti vardı. Hatta bu yönde İsrailli yetkililerden açıklamalar vardı. Amerika da bu şekilde bir misilleme saldırısında İsrail'e destek olacağına dair zaman zaman işaretler vermişti. Ve bu yönde bir beklenti vardı ve nihayetinde İsrail İran'a yönelik saldırısı başladı. Fakat söylemlerin tam tersine çok can yakıcı veya çok göz önünde büyük bir tahribatı çağrıştırıcı bir görüntü yoktu. Sadece havada uçan füzelerin görüntüleri ve onlara karşı savunma yapan hava savunma sistemlerinin görüntülerini seyrettik. Bir nevi bir havai fişek gösterisi seyrettik. İran herhangi bir hasar almadığını açıkladı. Resmi rakamlarda ilk önce 2 tane İran askerinin öldüğü, daha sonra da bu asker sayısının 4 olduğu açıklandı. Bunların resmini yayınladılar. Bunlar hava savunma bataryalarında görevli İran askerleriydi. 4 tane askeri kaybının olduğunu söyledi. Daha sonradan yapılan açıklamalarda balistik füzeler için kullanılan yakıt üreten ve o yakıtların üretiminde kullanılan yakıtların üretildiği o tesislerin vurulduğu ortaya koruldu, söylendi. İsrail gazeteleri İran'a yönelik çok utanç verici bir yenilginin tattırıldığını falan söyledi. Ama biz bunun yansımalarını ne sosyal medyada ne de basında göremedik. Yani o beklenen o büyük saldırının olmadığını, yapılmadığını fark ettik. İsrail hatta denildi ki İran'a saldırmadan önce üçüncü ülkeler vasıtasıyla, bunlardan bir tanesi Hollanda, İran'ı uyardığını, bak biz seni vuracağız, buna karşılık verme, buna karşılık verirsen çok daha büyük bir karşılıkla harekete geçeriz şeklinde bir mesaj verdiği de iddia edildi. Nitekim böyle bir saldırı yapıldı. Bu saldırı da değerlendirildiğinde misliyle mukabele diyebileceğimiz, yani karşılığının gelmeyeceği düşünülen bir mukabele saldırısı şeklinde yapıldı.
İlginç olan şuydu, bugüne kadar İsrail, İran 1 Ekim saldırısından sonra, balistik füze saldırısından sonra çok büyük bir saldırı yapacağına dair bir propaganda yapmıştı. Batılı ülkeler başta Amerika olmak üzere de İsrail'in kendisini savunma hakkı olduğunu ve bu misillemeyi yapma hakkı olduğunu açık ve net bir şekilde söylemişlerdi, açıklamışlardı. Böyle bir yol İsrail'e politik ve siyasi olarak açılmışken neden böyle düşük yoğunluklu bir saldırı yapıldı? Onun da çeşitli değerlendirmeleri var. Bunu Amerika'nın baskısı olarak da görebiliriz. Çünkü aynı zamanda Lübnan'daki planları İsrail'in çok düzgün işlemiyor. Lübnan'a yönelik Litani Nehri'nin kuzey bölgesine, güneyine daha doğrusu Hizbullah'ı itecek bir operasyona girişmişti. Fakat henüz o bölgelerde daha İsrail tutunamadı. Ancak hava operasyonlarıyla etkili olmaya çalışıyor. Lübnan'da Beyrut'a kadar vuruyor. Ama kara ordusunu doğru dürüst sokabilmiş değil. Hizbullah engeline takılmış durumda. Golan tarafında da bir askeri yığınak söz konusu İsrail'in karşısında. Bunların içerisinde Yemenli Husilerin olduğu biliniyor. Iraklı güçlerin Golan bölgesine geldiği, direniş eksenine olarak kendini tarif eden güçlerin o bölgeye askeri yığınak yaptığı bildiriliyor. Suriye tarafında ciddi bir yığınak var. Hava operasyonlarında etkili olan İsrail'in kara operasyonlarında bu beklenen etkiyi göstermediği, gerçekleştiremediği görülüyor. Gazze dışındaki bölgelerde çok büyük bir ilerleme sağlayamadığı, sadece bunlar hava operasyonlarıyla bu dengeyi bozmaya çalıştığını görüyoruz. Dolayısıyla evdeki hesap çarşıya uymamış durumda. Bir de İran'la oluşabilecek karşılıklı bir çatışmaya dönüşebilecek, açık bir savaşa dönüşebilecek bir olayda İsrail'in zorlanması söz konusu. Dolayısıyla Amerika'nın da bu yönde İsrail'e yönelik baskıları var. Bak biz seni belli bir yere kadar koruyabiliriz. O yüzden en azından şu aşamada Lübnan'ı halletmeden, Lübnan engelini halletmeden, işte Suriye'de bekleyen bir tehlike de var. Bütün bunları halletmeden bir de İran'la başına bir iş açma mesajı veriliyor İsrail'e. Dolayısıyla İsrail'in de o tehditkar davranışlarından biraz daha uzaklaşıp biraz daha siyasi ve politik hamleler yaptığını görüyoruz. İran'a yönelik hamlesinde vermiş olduğu mesajda bak biz sana böyle bir cevap verdik. Bunun karşılığını bize verme mesajı bu. Yine üçüncü ülkeler vasıtasıyla da yapılacak olan saldırının duyurulmasına sebebi de bu. Bunu İran da daha önce yapmış. Çünkü İran da kendi kuralını koymadığı ve kendi başlatmadığı bir savaşta yer almak istemiyor, temkinli davranıyor. Özellikle İsrail'in son hamlesi dışarıda danışıklı dövüş gibi çok basit şeylere indirgeniyor. Bunun böyle görülmemesi lazım. Çünkü karşılıklı bir peşrev çekme, karşılıklı güçlerini kontrol etme, karşılıklı olarak kendilerini tartmaya yönelik şu anda bir askeri stratejik hamle yürütülüyor. Dolayısıyla danışıklı dövüş gibi değerlendirilebilecek şeyler de bu olay karşısında çok basit ve biraz da taraflı kalacaktır. O yüzden olayları daha iyi değerlendirmekte fayda var. Görüldüğü kadarıyla özetlemek gerekirse İsrail şu anda kara operasyonunda istediği yere gelemediği için İran'la şu anda açıktan bir savaşa girmek istemiyor. İran da aynı şekilde İsrail'le kuralını koymadığı bir savaşa girmek istemiyor. Ama son saldırıda <coughs> affedersiniz, son saldırıda İsrail'in bu çekingen davranışı biraz daha İran'a cesaret verecektir diye düşünüyorum. Çünkü İsrail'in de gücünü tartmış oldu. Dolayısıyla biraz daha birbirlerine karşı verebilecekleri zararın boyutunu biraz daha birbirlerine karşı hissettirdiler. Dolayısıyla savaş şu anki aşamada yine vekalet güçlerinin, İran açısından vekalet güçlerinin devrede olduğu bir savaş olarak devam ediyor. İsrail doğrudan savaşın içerisinde. Lübnan'da işler yolunda gitmiyor. Suriye sınır bölgesinde henüz ne gibi bir tehlike İsrail açısından doğar o bilinmiyor. Ya da İsrail hava operasyonu yapabilir ama karada ne kadar ilerleyebilir? Bununla ilgili bir takım şüpheler var. Dolayısıyla savaşın geldiği, tıkandığı bir nokta. Ama elbette savaşın bir büyüme istidadı var ve bu tehlike devam ediyor. Lübnan topraklarına yönelik saldırılar savaşın kilidi olacak arkadaşlar. Yani bu savaşın ilerleyip ilerlemeyeceğini, büyüyüp büyümeyeceğini Lübnan'daki operasyon belirleyecek. Eğer İsrail Hizbullah engelini aşıp Lübnan'ın içlerine doğru ilerlerse ve Hizbullah'ı, o zaman 3 aşamadan bahsetmiştik. Birincisi Hizbullah'ı Litani Nehri'nin güneyine itmek. İkincisi Hizbullah'ı silahsızlandırmak. Üçüncüsü de Suriye ve İran'la olan hesaplaşmayı bitirmek. Ama şu anda daha henüz birinci aşamada takılmış durumda. Ama birinci aşamayı geçer, Hizbullah'a yönelik ciddi bir tahribat verir ve Hizbullah'ı ortadan kaldırırsa ya da Hizbullah'ı ortadan kaldırmaya yönelik hedeflere biraz daha yaklaşırsa savaşın, tabii ki Suriye'nin de işin içine girer, Suriye'de işin içine girerse savaşın büyüme istidadı o kadar ilerleyecek demektir. Şu anda sadece kara operasyonlarıyla alakalı sıkıntı yaşadığı için İran'la olan hesaplaşmasını biraz daha rafa kaldırdı diye değerlendirmek mümkün olabilir. O yüzden bundan sonraki savaşın aşamasının biraz daha Lübnan topraklarındaki gidişat belirleyecek. Bekleyip göreceğiz. Yani ne kadar ilerleyecek, ne kadar bu savaş devam edecek bekleyip göreceğiz. Şu anda savaşın bitmesi, sona ermesi gibi bir durum söz konusu değil. İlerleme durumu ve savaşın daha kötü mecralara gelme durumu da halen, o tehlike halen devam ediyor. Dediğim gibi şu anda karşılıklı bir peşrev çekme var. Bekleyip göreceğiz. Ama değerlendirme yaparken mevcut durumu iyi analiz etmek lazım. Savaş ortamını ve savaş gerçeklerinden uzak yorumlar, taraflı yorumlar veya mezhepçi yorumlar yapmamak lazım. Ortada ciddi bir savaş var ve bu savaş kapımıza kadar gelebilir mi bilemiyoruz. Şu anki aşamada bulunduğu bölgeyi yakan bir savaş. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.